Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte masamı en baştan düzenleyeceğim. Masamın çok dağınık ve çok kötü olduğuna karar verdim. Ayrıca kitaplar da sığmıyordu. Okuma kitaplarım vesaire için böyle raf almıştık. Fakat onları taktıracak zaman bulamadık. Korona vesaire, usta çağırmadık bu yüzden. Ben de onun için bir çözüm buldum. Ben raf için güzel bir şey yapacağım. Görürsünüz birazdan. İlk başta masa bayağı bir dağınık. Üstündeki şeyleri kaldırmakla başlıyorum. Bu şekilde her şey, kitapları falan topluyorum işte. Bayağı dağınık gördüğünüz gibi ama son hali gerçekten çok güzel olacak.
Baba.
Bakayım sen gel gel. Hatice şuraya gel. Sabahtan beri söylüyorum aynı şeyleri. Yürü. İkiniz de gelin şuraya yanıma. Sen kalkar mısın gari içeri?
Sonrasında da masayı siliyorum işte bu şekilde gördüğünüz gibi. Beyaz olduğu için çok silinmesi gerekiyor. Öyle. Lambamı da sildim tabi hazır silmişken. Sonra kamerayı yerleştirdim ve arkada şurada raflar var görüyorsunuz. Bunun üstüne koydum. Şu anda biraz daha değiştirdim o raf işini. Çünkü kitaplar düşüyordu. Oraya bir tane daha raf işi yaptım. Oraya dayadım falan. Belki bir ara masa turu falan gibi bir şey yaparsam yapabilirim ama rafları taktıktan sonra çekmeyi düşünüyorum. Bayağı böyle komple tamamlansın diye. Ne zaman takacağım ben de bilmiyorum. Bakacağız. Evet. Gördüğünüz gibi burada bayağı kitapları yerleştiriyorum. En çok okumak istediğim, bu sene okuyacaklarımı, düşündüklerimi buraya yerleştiriyorum. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi bakın dağ, sıra sıra dağlar. <laughs> Evet. Sonra kameraya koyacak bir yer bulamadığım için yerleştirdim. Yani elimle taşıdım direkt böyle üstten çevirdim. Bir şeyler oldu. Sonra burada kalemlerimi düzenliyorum işte. Bakın böyle kitapları koydum. Orayı gösteremedim, çekemedim. Özür dilerim. Ama bayağı güzel göründü. Buraya da böyle organizer'ımı koydum. Bu şekilde. Sonrasında burada da yine bir kitap buldum. Onu da koydum. Ve son hali bu şekilde oldu. Umarım size de fikir olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ve fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bay bay.